Fide gibi olanları topluyoruz. Sonra bunu buradan kırıp biraz da küçültüp şu dip yapraklarını temizliyoruz ve iyi bir bahçe toprağına saplıyoruz.
Bu kadar.
Bu kadar.
Basit.
Basit.
Saksımıza. O kadar mı? Bir tane alabilir miyim?
Evet.
Bir bak.
Nebahat Hanım'ın eşi çok çalışkan bir insandı. Aksatmadan mutlaka gelir, satışını yapar, üreticiyle buluşurdu ve örnek olurdu tabii yaptığı üretimlerle. Dayanışma, mayalanma gibi bir şey. Çoğaltmak ve o acınızı hafifletmek. O yüzden bugün burada olduğumuz için bu kadar hep beraber Nebahat Hanım'ın da acısını biraz azaltabildiysek dayanışmamız açısından çok önemli. 8 sene önce Seferihisar'da Tunç Başkanımız o zaman Seferihisar Belediye Başkanı iken bir lavanta çalışması başlatılmıştı Turgut Köyü'nde. Ama tabii bunu yapıp işte üreticinin, köylünün hadi sen de ekledikten sonra bunu nasıl pazarlayacağının da yol göstericisi olması lazım. Yerel yönetimlerin, hükümetin, bakanlıkları. Orada İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer, Turgut'la arada bir ova vardır. Ulamış Köyü'nde de şimdi bir birleştirici aslında üretim aynı zamanda bu. Tarımsal Kalkınma Kooperatif'in bir ünitesinde distilasyon alanı yaratıldı. Orada aynı zamanda eğitimler verilecek. Tabii ki hedef biraz da Genç üreticiyi bu alana çekmek.
Ben Buca Doğancılar Mahalle Muhtarı Nebahat Coşkun. 4 yıldır üreticiyim. 4 yıldan beri eşim yapıyordu bunları. Eşim vefat edince tabii ortada kaldı her şey. Büyükşehir sağ olsunlar arkamda durdular. Çok sevindim. Gün sonunda kozmetiğe tabii gidecek. Çok teşekkür ederim herkese, belediyemize. Sağ olsun, var olsun. Her zaman yanımdalar.
Kınık'tan geliyorum. Yukarı Mahalle muhtarıyım. El birliğiyle bir şeyler yapmak bize onur verdi. Dayanışma yapıp örnek gösterelim deyip geldik. Çok uzaklardan geldik ama değdi. En azından biraz acısını paylaşmak bizim için daha iyi oldu.
Mansuroğlu Mahallesi Yasemen Yavuz Cezar. Nebahat Muhtarımızın eşi kalp krizinden vefat etti. Nebahat Hanım'ın eşi lavanta üreticisiymiş. Her yıl kendi topluyormuş hasatını. Ama maalesef bu sene hasat yerde kaldığı için Büyükşehir Belediye'miz bizi topladı ve buraya getirdi. 122 kadın muhtarımızla beraber mahallemize geldik. Nebahat Hanım'a yardımcı olmak için, hasatı kaldırmak için. Teşekkür ederim.
Ben İzmir Gaziemir Gazi Mahalle Muhtarı Sultan Güllü. Nebahat Muhtarımıza destek için geldik. Lavanta ilk defa gördüm. Yani ilk defa topluyorum. Güzel günlerde buluşmak isterdik ama Nebahat Muhtarımıza destek için geldik. Biz İzmir olarak çok büyük bir aileyiz. Nerede ne bir sıkıntı varsa her zaman için birlik olmaya çalışıyoruz. Yani başkanımdan Allah razı olsun.